Bu benim için derlenmiş. iki sıfır mı? Helal lan. Oha! Yalnız var ya, o çocuğa gelseymiş. Harbiden kalıcı hasar bırakırmış bak, net söylüyorum. Öldürebilir bile yani. Uy, bir de kafayı eğmiş direkt. Abla gülüyorsun ama.
Vur, vurmaya gelmiş galiba abi.
E, direkt vurmaya gelmiş ya. Çocuğun dünyadan haberi yok. <laughs> Ne oldu? Cordyceps'e bak, Valhalla oynuyor ya. İntihar atmış, telif atmamış. Nasıl ya? Çekmezse kanal kapanacak, mesaj attım, beni falan engelledi. Oğlum ne yapıyorsun? Lahmacun. Neydi kanalın adı?
Leblebi leblebi.
Leblebi.
<clears throat>
Oğlum hayatımız, hayatını mı karartacağım bizim ekibin <laughs> anasını satayım, sen ne yapıyorsun ya? Al ihtarını geri, manyak mısın nesin oğlum? Agresif yaparım.
Agresife geçer bak.
Agresife geçerim bak. Yapma öyle şeyler.
Yok. Yüpe agresife geçebilir. Kanalı kapanırsa üzülür.
Hayır o ben ben <laughs> ben agresife geçeceğim diye sormuştu o galiba. Kamerayı sağ köşeye al. Aa, kamerayı unuttuk. Ha, abonelikten falan çıkmayın oğlum. Dur, adamın haberi yoktur ya belki. Sakin amına koyayım, hemen abonelikten çıkalım. Dur bir adam duysa beni zaten çözer yapar. Linçlemeyin, niye linçliyorsunuz?
Oğlum neden toksikliyorsunuz?
Ya oğlum pi, pi, pimi çekilmiş bomba gibi hepsi ya yani.
Durun.
Yapmayın oğlum, çocuğun haberi yoktur ya. Ne güzel içerik yapıyor adam. Böyle şeyleri ciddiye almayın hemen. Dayı iyi karıştırıyor. Sen karıştırırken <laughs> çocuğu unuttun ya.
Tombala çekiyor amına koyayım.
<laughs> Allah. Dayı, dayı tombaladayken çocuğu unutmuş.
Güzel müdahale. Güzel müdahale.
<laughs> Son bakışı görüyor musun bak. <laughs> Anasını sikeyim. Çarpacak mı bakışı bak. Bak bak şu hala bakıyor. Adamın suratına odaklan. <laughs> Yarrağı yedik bakışı bak.
Evet evet abi, o tam o bakış.
Adamın gözleri yuvasından çıkmış oğlum. Video bozuldu.
Oy.
Millet de alkışlıyor.
<laughs> O korkudan o.
<laughs> Helal olsun.
Adam sikinde bile değil amına koyayım. Döndü vurdu devam ediyor. Ha yok sağa çekti. Oo baba refleksleri. Affı yok. Bak bir saniyelik iş görüyor musun?
Çocuğu niye komedinin üstünde bezliyor bu abi?
Oğlum orası şey yok bebek şey değil de ona çevirmiş yani.
Hayır, orası şey ya bebek.
Zaten gel normalde o iş olanlar da öyle yüksek.
Yüksekte yerde yapması daha mantıklı değil mi abi?
Yok normalde o böyle işte bunun kadar değil de böyle bir on santim yirmi santim daha kısasıdır. Set çocuk bez değiştirme alanı, hatta yatak olur o bir şeyler olur böyle. Umursamadı dayı bu arada. <clears throat> Devam. Sen de biliyorsun oğlum işte bazen kuruyoruz hayaller.
Aga be.
Aga be harbiden.
Ay!
Yapma abla. <laughs> Ezdi bence bu arada, göstermiyorlar ama.
<laughs>
<laughs> Galiba ezdi. Oha çocuğa bak.
Oy.
Oha.
Ben de mi telay var acaba?
Ulan bir şey de olmazmış bu arada orada. Ama adamın atlaması seri.
Adam voleybolcu ya.
Nereden tanıdın Fulya abla?
<chuckles> Top altına giriyor.
<laughs>
E refleksi iyi. Abi sen oradan yetişemezsin o çocuk düşerse ya. Uy helal lan.
İşte Türkiye'de olsa abi düşmedi diye bir de kendisi vurdu ona. Salak salak hareketler yapma diye.
Bu videonun sesi mi gitti? Ben mi kapattım?
Belki telif yemiştir abi.
Ya bunlarda bir şey yok ya. Onlar günde biz bunu on defa yaşıyoruz gün içinde lan.
<laughs> Özellikle altmış bir plakada değil mi?
Evet.
<laughs>
Ah siktir herif. Oha hiçbirine değmedi lan herif. Ya da görmüyoruz, değdirdi ona. Hız, çeviklik, zeka hepsi bu şoförde var. Videoyu daha burada beklet daha. on dakika daha beklet. Video çatır çatır teliflenmiş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Saatler olsun kardeşim.
Aleykümselam.
Saatler olsun, hoş geldin.
Eyvallah.
Aa, boğazında kaldı lan. Ah canım benim be.
A!
Oh. Tam tam çıktı o çıktı. Neyi?
Diğeri de
Oğlum neyi?
Yiyeceğim diye atlıyor ya.
Diğerleri de yere düşeni yiyor amına koyayım. Oy kıyamam ya. Mazluma döndü bir an. <laughs> Ne korkmuştur var ya sahibi. O şeyi hatırlıyorum Tiny'de de böyle boğazına bir şey takıldığında ya da ne bileyim bir garip garip davranışlar sergilediğinde köpek sahipleri bilir. Hemen böyle yüreğine gelir şeyi, heyecanı, korkusu. Bu nasıl bir araba peki? Bok gibi videoymuş Klaf bu arada.